Eli boş gelmedim. Bir hediyeyle geldim.
Demir, Aysel'in oğludur.
Ta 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 ta. Ya böyle olur. Bilmediğin sularda yüzersen böyle olur. Ne dedim ben size? Boğulursak o sularda beraber boğulacağız demedim mi?
Allah belanızı versin. Allah belanızı versin hepinizin. Ben bu aileye nasıl bulaştım?
Aa, tam zamanı. Necmi Bey, teşekkür ederim. Ben gönderdim.
Oyunu ben kurdum, zarları ben atıyorum.
Şahane Hayatım yeni bölümüyle çarşamba akşamı Fox'ta.